Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda pek bir revaçta olan çıtaları bu sefer holüme uyguladım. Daha önce salonuma da yapmıştım. O videomu da sona ekliyorum. Merak edenler bakabilir. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle duvarı ölçtüm ve istediğim ebatlarda çizimimi yaptım. Boyu yani yerden yüksekliğini 90 santim olarak ayarladım. Ortadaki kutucuğun sağ ve soluna 20 santim, üst ve altına ise 10 santim boşluk olacak şekilde ayarlama yaparak çizimimi tamamladım. Öncelikle en üstteki düz çıtamı duvarın santimine göre ölçüp kestim. Silikonize çokomastik ile arkalarını kaplayarak duvara yapıştıracağım. Böyle sürmek, yani videoyu almak için bu şekilde sürmeye <laughs> çalıştım. Biraz zor oldu. O yüzden daha sonra yerde düzgün bir şekilde sürdüm. İşte bu şekilde. Ve daha sonra ölçtüğüm çizgiye göre yapıştıracağım. Burada önemli olan çıtayı yerleştirirken çizdiğiniz çizgiyi ya çıtanın altına ya da üstüne gelecek şekilde ayarlayarak yerleştirmeniz. Böylelikle işiniz daha kolay olacaktır. Ben çizgiyi alt tarafa göre ayarladım ve o şekilde şu an yerleştiriyorum. Ve emin olduğum zaman da tamamen yapışmasını sağlayacağım. Birazcık daha destekleyerek çıtamı. Burada kesimi göstermedim ama kesimde aldığım ölçüye göre çıtamı düz bir şekilde kestiğim için göstermedim. Şimdi ise 45 derecelik açıyı kolayca kesmenin yöntemini göstereceğim iç kutuyu yapmak için. Bir de bu aşamada saten alçı ya da çokomastik kullanmak daha önemli. Silikon kullananlar da oluyor. O zaman silikon boyayı tutmayacağı için çirkin bir görüntü olabilir. O yüzden çokomastik ya da saten alçı tercih edin. Şimdi iç kutuyu yapmaya başlayacağım. Bu aşamada siz tabii ki santimle ölçerek de bunu yapabilirsiniz. Ben direkt çıtayı yapacağım yerin üzerine koyup kalemle çizip öyle kestim. Ama dediğim gibi santimini ölçüp o şekilde de yapılabilir. Öncelikle düz keseceğim. Yani üst tarafı benim yanlış hatırlamıyorsam 80 santim falandı. 80 santimi ayarlayıp düz bir şekilde keseceğim. Burada ayarladığım yerlerden.
Bu arada 45 derecelik açıyı rahatlıkla kesmek istiyorsanız aslında yapı marketlerde bununla ilgili aparatlar satılıyor. Tahta olanı da var, plastik olanı da var. Bütçenize göre istediğinizi tercih edebilirsiniz. Ama ya zaten bir kere yapacağım, hiç o aparatları almayayım diyorsanız benim gibi bu yöntemle de kendi açınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben öncelikle düz olarak kestim. Şimdi açıyı nasıl yapacağımı göstereceğim. Daha rahat anlamanız için şöyle çizerek anlatırsam daha anlaşılır olur. Şimdi süpürgelik ve altta süpürgelik ve üstte de bu karemizi düşünelim. Ben şu an içteki kutucuğun üst çıtasını yapacağım. O zaman buraya öncelikle bir çizelim. Evet, üst çıta şu karaladığım alan zaten ve kesim 45 derecelik kesim alanlarını da burada bu şekilde gösterdim. Şimdi çıtayı nasıl kesmem gerektiğini, içe doğru nasıl kesmem gerektiğini resimde de gördüğüme göre yani çıtayı şu şekilde iç tarafa doğru fazlalığını almam gerekiyor çizdiğim şekilde. Şimdi açıyı nasıl ayarlamam gerektiğine gelelim. Çıtanın kesilmiş köşesi, yani şu alanı kaç santime denk geliyorsa keseceğim tarafın ölçüsünü de o kadar alıyorum. Yani 4 santimse 4 santim, 3,5 santimse 3,5 santim şeklinde. Ben 4 santimlik aldım. Siz çıtanızı ölçüp ona göre alın. Hatta çizerek tekrar gösterelim. Bu şekilde çıtamı çizdim ve içe doğru bir eğim olacaktı. Onu da çizdim. Yani ne ortaya çıktı? İkizkenar bir üçgen oluşturmuş oldum. Çıtanın kesilmiş tarafı kaç santimse diğer taraftan da o kadar santimi çizdim ve iki ucunu birleştirdim. İkizkenar bir üçgenim oluştu. 4 santime 4 santim. İşte kesmem gereken alanda orada çizmiş olduğum çizgi. Çizmiş olduğum nokta ile şu anki uç noktayı birleştiriyorum düz bir şekilde. Hatta siz de burada benim yaptığım gibi bir cetvel yardımıyla düz bir şekilde çizip sonra üzerinden maket bıçağıyla falan kesebilirsiniz. Ya da direkt maket bıçağıyla göz kararı ayarlayıp kesim de yapabilirsiniz.
Evet, kutucuğun üst kısmı şu an tamam. Şimdi kutucuğun diğer tarafını ayarlayıp onu 45 derecelik açıyla kesimini yapacağız. Evet, çıtanın hangi tarafını kesmem gerektiğine bakıyorum ve aynı yöntemle kesimimi yapıyorum. Yani 4 santime 4 santim ölçümü alıyorum ve aldığım ölçüyle köşedeki alanı birleştirip kesiyorum. İşte şimdi birleştirdiğimde de gayet güzel oldu. Şimdi kestiğim parçaları duvardaki yerlerine yerleştirelim. Bir duvar bitti. Ben geri kalan duvarları da yapacağım. O videoda da iç ve dış köşe kesimini göstereceğim. Son olarak da duvar boyandığında çok daha güzel görünecektir.